Refik abi. Abi sen misin? Abi bu saatte ne çayı Allah aşkına ya. Uyuyana biraz saygı babacığım ya.
Yanına sevgi de ister misin midyeci? Gelip seveyim mi biraz?
Bismillahirrahmanirrahim. Komutanım. Tatar'ın oğlu için geldiysen benim hiç alakam yok ha. Tamamen Ömer'in işleri.
Ulan tertip. İki dakikada sattın bizi ha.
Siz benim aklımı almaya yemin mi ettiniz ya? Ha?
Hadi sarhoşlar dökülmeye başlamıştır. Git midyelerini sat. Sen kendini ne sanıyorsun Ömer? Sana yeni bir ömür bahşettik diye ölümsüz olduğunu mu sanıyorsun?
Vallahi ben ne olduğumu gayet iyi biliyorum da... siz beni ne zannettiniz onu anlayamadım.
Biz sana baba yiğit dedik. Sen yiğitliği bıraktın, babalığa soyundun.
Devletin meydanı boş bırakmış, biz de kendi göbeğimizi kendimiz kestik. Babalık bizim ne haddimize.
Madem devlete güvenmiyorsun, niye karşıma geldin?
Ele geçirdiğimiz silahlar öyle basit silahlar değil. Ehil ellerde olmasını istedim.
Sen burnunu sokmadan önce silahlar olması gereken yerdeydi. Bir çuval incir berbat ettin.
Olması gereken yer terör örgütü mü? Anlayamadım.
Sen zannediyor musun o silahlar devletten habersiz sevk ediliyordu?
Öyle umuyorum. Devletimin silah ticaretine izin vermeyeceğini düşünmek istiyorum.
Hiç aklına gelmiyor mu? Belki biz de silah ticaretini bitirmek için o sevkiyatın yerine ulaşmasını istiyoruz. Olamaz mı?
Silahlarda izleme cihazı var değil mi?
Madem anladın, gereğini yapacağına güveniyorum.
Bak benim olayım bitti. Silahları verdim. Alın gereken neyse yapın.
Yo baba yiğit, öyle kaçmak yok. Devletin gizli operasyonunu bozdun. Düzeltmek artık bize borcun.
Silahları harbiye vermek kolay. Ama daha sonra olacaklar için midem bulanıyor.
İstesen de istemesen de yeraltı dünyasının yükselen babalarından birisin. Devlete borcunu ödemek istiyorsan, işimiz bitene kadar rolünü hakkıyla oynayacaksın.
Ben onlar gibi kıvrak değilim. Bodoslama dalarım. Emir almaktan, itaat etmekten, eyvallah etmekten hoşlanmam.
Ben de kaçak çaydan hoşlanmam. Midyeciye söyle, bundan sonra adam gibi çay alsın.
Biz nerede yanlış yaptık Fuat?
Kendimize fazla güvendik abi. Biz o kadar güçlüyüz ki kimse bize yaklaşmaya cesaret edemez diye düşünerek tedbirsiz davrandık.
Aklı olan bizden korkar, ilişmez dedik. Ömer Korkmaz gibilerin nesli tükendi sandık.
Ömer'le sulh yaptık. Ama İskender'de bu kin varken çok uzun sürmez.
Ömer iki sonraki mesele. Bizim Harbi'yle yarım kalan hesabı görmemiz lazım.
O iş de Ömer'de bitiyor. Silahlar Ömer'de.
Harbi ne yapıp edip Ömer'den silahları almaya çalışacak. Bırakalım alsın. Hem Harbi kendini oyalar hem de Ömer'i.
Biz silahları getireni alacağız Fuat. Harbi'nin ihanetini Varol'un ağzından duyunca Turan'la Gevaşlı Harbi'nin mezarını kazmaya başlarlar.
İstanbul'da kendi halinde bir balıkçı olduğu öğrenilen Ömer Korkmaz, vatani görevini Sahil Güvenlik Çanakkale Grup Komutanlığı'nda yapıyordu. Adaşı Su
Buzlu mu? Buzsuz mu?
Anlamadım İskender Bey.
Lan oğlum neyi anlamadım? Buzlu mu içersin, buzsuz mu?
Ben içmesem.
Öyle bir şansın yok.
İyi. Buzlu rica edeyim ben. Tamam İskender Bey. İki tane kafi. Fazlası bana dokunuyor da. Çok teşekkür ederim.
Sen kaç senedir bunların yanındasın?
On sene kadar.
On senedir yanında durduğun adamları niye satıyorsun oğlum sen?